Yeah. Aranıyorum diye sırf bu maskeyi takıyorum. Polis senden korkacak değilim. He, bunu bil. Oyunlar başlasın. Para aksın gelsin düşmanımdan kasama. Getir bakayım masana, mesaj yolla aslana. Geldi harbi gangstalar, sabah akşam taş kafa. Gelsin masaka, son duyca patlama. Bam bam, yandan dönen tekme Van Damme. Boğazı kes camdan, banyo alsın kandan. Silahlan mı gelecek sanmam, kurşun uçar camdan. Yaylan Almanyalı yam yam. Piyasaya zamlan, otur bak ve demlen. Aldınmalar benden, satıştadır kellen. Ellem, gullem, edeceksin kuzen. Hazırlan ve fullen, patlayacak tüm turnen. Adamlarına kurdale gelmiyor, bulbane o değil full nane, sonsuzdur bu sahne. Beni iyice dinle bak kanka, şakam yok balta, sana şok anla anla. Rapleri sal, yok burada bal.
Baydım bir tane.
Bin tonluk malı karşına al.
Baydım be. İkisini de aldım be. Ne oldu ha?
Diablo, Diablo.